Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere üç tane mega cap hisseden bahsedeceğim ve uzun vadeli sizlere yatıra-, yaratabileceği fırsatları konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Biliyorsunuz beğeniler bizim için önemli. Kanalımız yeni olduğu için farklı kişilere de ulaşma imkanımızı sağlıyor. Şimdi arkadaşlar en son F E D Başkanı Powell biliyorsunuz son toplantısını ne yaptı? Böyle şahin bir görünümle şahin bir konuşma gerçekleştirdi. Aslında yumuşak bir iniş senaryosunun olamayabileceğini, aynı zamanda Fed'in faiz artışına bu sene bir kere daha dahil olabileceğini, iki bin yirmi dört için ise verileri takip edebileceğini söyledi. Şimdi ben şunu görüyorum. Gerçekten insanlar kendileri hangi pozisyondaysa, diğer büyük yatırımcıları söylüyorum. Aslında piyasada olan, şu an YouTube'da, Twitter'da ya da Instagram'da görmüş olduğunuz, yakından tanıdığınız isimlerin ben insanları yanlış yönlendirdiğini düşünüyorum. Neden onu söylüyorum? İsterseniz biraz bunu söyleyelim hızlıca, sonra videoya geçelim. Şimdi bakın, herkesin riski ve vadesi kendisine göredir arkadaşlar. Ben özellikle kendim bu tarz videoları çekerken de bunu ö-, yani belirtiyorum. Hem seviyeleri belirtiyorum, hem kendim nasıl bir pozisyon alacağımı söylüyorum. Bunu da zaten alıyorum. Ama ben yakından takip ettiğim büyük takipçisi olan, gerçekten tanınan insanların özellikle Amerika tarafında böyle çok fazla fut haberler yaydığını ve endeksin Amerika'nın sürekli olarak batacağını, battı batıyor. Ocak'tan beri, hatta geçen seneden beri bir resesyon olacak. İşte Amerika bitti. Ya bu tarz söylemlerle gerçekten fırsat varsa da onları yakından takip eden insanlara bu fırsatı veremediler. Bunu da kabul etmiyorlar daha doğrusu. Ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Zaten bir insan ilk önce kendisi uzun vadeli mi, kısa vadeli mi ya da bir pozisyon açtıysa, alım yaptıysa bunu da kendi YouTube kanalında ya da yapmış olduğu canlı yayınlarda söylemeli. Hani sadece bir sektörü, bir şirketi, bir ülkeyi bu kadar derine itmenin, bu kadar kötülemenin hiçbir anlamı yok. Sizi takip eden insanlara da ne yapıyorsunuz? Zarar veriyorsunuz. Bunu yapmamak gerek. Kendiniz nasıl bir pozisyon alacağınızı söyleyebilirsiniz. Ama insanları o, o tarafa itmek de kötü olabilir. Bakın Ocak ayından beri isterseniz Nasdaq yüz grafiğine bakıyorsunuz şu an. Ortalama sadece endeksin getirisi arkadaşlar neredeyse hani yüzde elli demeyelim, yüzde kırk diyelim. Hani yüzde onluk payı da silmiş olalım. yüzde kırklık sadece endeks getiri sundu dolar bazında biliyorsunuz. Aynı zamanda bu endeksin içinde ne var? Teknoloji hisseleri var ağırlıklı olarak ve bu hisselerin çoğu arkadaşlar Tesla'sından tutun da Microsoft'una kadar, efendime söyleyeyim Netflix'ine kadar bazı bilmediğiniz, bazı bilmediğimiz hisseler çok çok daha böyle yüzde iki yüzlük, yüzde üç yüzlük dolar bazında getiriler sundu. O yüzden biz ne yapıyoruz? Ben her videomda neyi söylüyorum sizlere? Bir yatırımcı olarak bakın illa alıp satmanıza gerek yok. Yani bir şirketi, bir hisseyi, bir endeksi kısa vade alsat yapmıyorsanız, yapıyorsanız bile hani illa ne diyorum ben alıp satmanıza ya da onu alıp tutmanıza gerek yok. Ne yaparsınız? Biz yatırımcılar ne yapmamız gerek? Ya burada bir fırsat varsa burayı yakından takip edelim. Bu alanı yakından takip edelim. Bu endeksi, şirketi, hisseyi bir hikayesi varsa, orada bir şeyler oluyorsa ne yapıyoruz biz bunu? Köşeye, cebimize bir yere koyuyoruz, masanın üzerine bırakıyoruz. Orada bir fırsat geldiği andan itibaren bunu değerlendirmeye çalışıyoruz. Zaten yatırımcı dediğiniz kişi bu olmalı. Uzun vadeli yatırımcılıkta da bu önemlidir. Hani nereden girdiğiniz gerçekten önemlidir. Ben elimden geldiğince kanalda da bunları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ben ne dedim videonun başında? Powell'ı konuştuk, faiz durumunu söyledik değil mi? Şimdi endekslerde Nasdaq ve S and P'de ve bazı grafikleri göstereceğim size. Dolar endeksinde ve tahvillerde bir yukarı yönlü fiyatlar devam etmeye başlarken altın, gümüş ve Nasdaq, S and P'de geri çekilmeler geldi. Ben uzun vadeli bir yatırımcı olarak bakın kendi adıma konuşuyorum bunu. Fırsatları değerlendirmeye çalışıyorum ve Nasdaq ve S and P'deki düşüşler benim belirlediğim kademelerde bana göre benim için bir alım fırsatıdır. Burada bu videoda kısa vade, orta vade ve uzun vade alsat yapan arkadaşlarımız için de üç tane büyük güzel hisse belirledim. Ben kısa vade alsat yaparken bile sizlere hacimli büyük şirketleri her zaman için anlatıyorum ve öneriyorum. Diğerlerini zaten anlatmıyorum, anlatmak da istemiyorum. Orada ne olacağını kimse kestiremez. Şimdi Nasdaq yüz grafiğine geldiğimiz zaman bakın bu haftalık grafiği ve sizlere şu an görmüş olduğunuz seviyelerden kendim kademe alımlarımı belirledim. Bunları anlatacağım. Tabii ki sizler kendiniz de bir yatırımcı olarak, alsat yapan insanlar olarak kendi burada belirlediğimiz seviyeleri değerlendirebilirsiniz. Kendiniz de iyice araştırıp bu şirketleri de endeksleri de yakından ne yapacaksınız ya da ne yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz diyorum. Şimdi biz grafiğe geldiğimiz zaman bakın son dediğimiz birkaç gündür sert satışlar meydana geldi. Bunun sebebi de ne dedik? Faiz dedik. Yeşil kısımda on dört bin iki yüz yetmişi görüyorsunuz. Nasdaq yüz için haftalık grafikte. Buranın kırılması halinde ben kendim arkadaşlar on üç bin iki yüz seviyelerine kadar olur da bakın şurada görmüş olduğunuz yükselen sarı trendin aşağısına kırılış gelirse sert bir şekilde ben oyunda kalabilmek için, yani endeksi sınayabilmek için on dört pardon on üç bin iki yüz otuz altı on üç bin üç yüz bölgelerinden birinci kademe orta şiddetli alım yaparım. Bu ne demek? Bu şu demek, küçük bir şekilde giriş yaparım. Şimdi birazdan anlatacağım hisselere. Orada bir endeksi, hisseyi bir sınarım arkadaşlar. Paramın çoğunluğu yine nakitte bu arada. Hani izlemeye devam edeceğim. Birinci kademe bölgeme gelirse beni üzmeyecek şekilde bir alımımı yaparım uzun vadeli için. Gelelim. Oldu da işler daha kötüye gitti. F E D daha kötü oldu. Global daha kötü oldu. Ne oldu? Endekste sert satışlar meydana geldi. on üç bin üç yüz bölgesi ya da on üç bin iki yüz bölgesi, bölgesi diyelim kırıldı ve ikinci kademe, hani buradan artık tepeden gitmiş olduğu bölgeden ortalama sadece endeks ne demek? yüzde otuzluk büyük bir düşüş demek. Bu da benim için, bakın ben kendi adıma konuşuyorum şu an. Sizlere de burada sadece seviyeleri gösteriyorum. on bin seviyeleri, on bin sekiz yüz, on bir bin, hatta şöyle sizlere ortalamaları açtığımız zaman bakın on bir bin iki yüz, pardon on bir bin sekiz yüz bölgeleri benim artık ikinci kademe büyük alım yapacağım yerler Nasdaq yüz içerisindeki teknoloji hisselerinde. Sizler de kendiniz bu kademeleri yakından takip edebilirsiniz. İsterseniz gelin bir de S and P'ye bakalım. S and P'nin haftalık grafiğini anlatmaya çalışacağım sizlere. Burada da yine bakın birinci kademe olarak dört bin iki yüz S and P beş yüz için konuşuyoruz haftalıkta. dört bin üç yüz bölgesi benim burada da not aldığım gibi ve aynı zamanda buralara da zilimi koydum. Gelirse o denediğim şirketleri, anlatacağım şirketleri pardon, siz, e, girişlerimi yapmaya çalışacağım. Oyunda kalmak için ne demişim? Bir sınama yeri. Yani de, az önce de söylediğim gibi endeksimi bir tartacağım, globali tartacağım. Tabii ki Amerika'yı yakından takip edeceğim. En küçük haber trafiğini kontrol edip yorumlamaya çalışacağım. Buralarda küçük bir alım yapacağım oyunda kalmak için. Olur da sert düşüş olursa bakın birinci kademe orta şiddetli alım. Yani burada aldıktan aldığım fiyattan biraz daha fazlasını bu kısımlarda eklemeye çalışacağım. Eğer burası da kırılırsa, burası da kırılırsa arkadaşlar, gerçekten hangi bölge bu? dört bin bölgesi de kırılırsa ortalama üçüncü kademe büyük alım yapacağım yer üç bin beş yüz seksen iki. Ben burada artık olun, yani tamamen paramın yüzde sekseni ile yüzde doksanı ile mala girmeyi düşünüyorum. Bakın bu kesinlikle alsat tavsiyesi değildir. Ben kendi tercihlerimi şu an sizlere anlatıyorum. Dediğim gibi videonun başında anlattığım gibi diğerleri gibi ülkeyi, endeksi, şirketleri kötülemiyorum, karalamıyorum. Ben bir yatırımcı olarak dikkat ettiğim şey şirket, o şirketin olduğu alan, sektör aynı zamanda nedir? Ülkesidir. Oraları ben yakından bir yatırımcı olarak takip ederim. Diğer e, yorumlama anlamında duygularımı işin içine katmam. Şimdi Dolar endeksine de isterseniz bir göz gezdirip ondan sonra da şirketlerimizi anlatmaya çalışalım. Biliyorsunuz dolar endeksi son zamanlarda ne dedik? Fed'in şahin açıklamaları, efendime söyleyeyim global piyasalardaki belirsizliklerden dolayı bayağıdır, bakın son neredeyse on haftadır yükselişini sürdürüyor ve şurada görmüş olduğunuz düşen trendi de kırdı. Şu mavi bölge çok önemli bir e, direnç bölgesi, buranın üzerine atmak üzere. Eğer buranın üzerine atarsa, buradan sonra yukarıya doğru yükselişlerini devam ettirirse yani Nasdaq ve S and P'de de göstermiş olduğum seviyelere hızlı bir şekilde gelebiliriz. Lütfen bunu da yakından takip edelim. yüz beş nokta otuz dokuz seviyesi bizler için önemli. Bakın burayı zorluyor. Bir türlü geçemedi ama her an geçebilir. Şimdi gelin isterseniz hızlı bir şekilde sizlere almak istediğim üç tane mega cap, yani gerçekten iyi şirketlerden bahsedeceğim. Bir tanesi arkadaşlar Microsoft. Microsoft'u ben gerçekten çok beğeniyorum. Kendi sektöründe, kendi alanında sürekli kendisini geliştiren Amerika'nın, dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi. Kısa vadeli alsat yapan arkadaşlar, uzun vadeli almak isteyenler, yine orta vadede alsat yapan ya da orta vadede hisseyi tutmak isteyen arkadaşlarımız için ilk önce ben kendi seviyelerimi anlatayım, kendi planımı anlatayım. Ondan sonra siz kendiniz ne yapmak istediğinize karar verebilirsiniz. Bakın ben şu an alım yapmadım. Normalde benim planım şuydu. Bakın burada görmüş olduğunuz haftalık grafikte bir e, fincan kulp formasyonu oluşabilir diye düşünüyordum. Bu formasyonun da zaten hedefi uzun, yani dört yüz kırk seviyelerine kadar çıkmasını bekliyordum ki formasyon çalışmadı. Ne yaptı? üç yüz elli bir dolar seviyesinden red yedi ve şu an üç yüz on dokuz dolar seviyesine mum atıp ikidir burayı deniyor ve kırma ihtimali, aşağıya doğru kırma ihtimali çok yüksek. Ara bir destek olan iki yüz doksan üç dolar seviyesi bizim için ilk destek seviyemiz. Ben buradan alım yapmayı planlamıyorum, düşünmüyorum. Neden? Ben daha önce bu kanalı açmadan önce arkadaşlar bu hisseleri zaten olabildiğince en düşük fiyatlardan toplamıştım. O yüzden buralardan uzun vade, yani iki yüz doksan üç seviyelerinden almayı düşünmüyorum. Ben sadece izlerim. Ama oldu da bakın birinci kademe sizlere not aldığım kısımda görmüş olduğunuz gibi hani ortalama yüzde yirmilik bir düşüş oldu. iki yüz yetmiş üç dolar seviyesine gelirse buradan bir ekleme, beni üzmeyecek bir ekleme bu arada yapmayı planlıyorum. Bunun altında kırılış olursa, buraya da zaten bakın zilimi attım. Bunun altında bir kırılış olursa endeksin, pardon şirketin ortalama tepeden yüzde kırklık düşeceğini tahmin edebiliriz. Yani yorumlayabiliriz diyelim. Buradan düşerse ikinci kademe alım bölgesi, uzun vadeli alım bölgesini e, düşünüyorum. Ben planımı böyle yaptım. Şunu da söylemekte fayda var. Bakın İsterseniz aylık grafiğini açtığım zaman grafikte arkadaşlar ikinci kademe alım bölgesine kadar düşüş olursa ikili tepe formasyon bir görünümü oluşabilir. Bu ne demek? Eğer bu ikili tepe buraya kadar gelirse, yani şu mum ikinci kademe bölgesine kadar gelip burayı da kırarsa aşağıya ikili tepe çalışıp endekste, yani şirkette pardon, sürekli endeksle karıştırıyorum. Hızlı bir şekilde sert satışlar gelebilir. Hatta ortalama bakın şu görmüş olduğunuz yüz otuz beş dolar seviyesine kadar şirket düşer. Ben buradan gerçekten e, üçüncü bir kademe yüklü bir alım kendim yapabilirim. Uzun vadede bunu da söylemekte fayda var. Şu an haftalık grafiğinde sizlere göstermiş olduğum seviyeleri yakından takip edeceğim. İlk e, şirketim Microsoft, ikinci şirketim Google. Google'ın da aynı şekilde Microsoft gibi bir e, çanak yapmasını bekliyordum. Yalnız buradaki yüz elli iki dolar seviyesine kadar gelmedi. Hatta orayı göremeden de şurada görmüş olduğunuz yüz otuz dokuz dolar seviyesinden geriye doğru kendisi sarktı. Ben şunu da hemen kısaca anlatmak istiyorum, söylemek istiyorum. Hani Nasdaq, S and P çöktü, Amerika çöktü diyenleri de anlamıyorum. Bakın ortalama neredeyse az önce de Nasdaq'ta S and P'de de gördünüz. Uzun süredir endeks düşüyor ama şirketler gerçekten kriptoya göre, B I S T'e göre sağlam duruyor arkadaşlar. Hani onu da söylemek istiyorum yani. Burada da Google için yakın takip ettiğim seviyelerden alım bölgesi için değil bakın. yüz yirmi yedi dolar ikinci ara destek seviyemiz. Eğer oldu da kırıldı, bu yüz yirmi yedi dolarda tutunamadı. yüz on beş dolar işte benim birinci kademe. Hani bu seviyelere gelirse eğer gitmiş olduğu bölgeden bir saniye hemen göstereyim sizlere. Şuradaki yüzde yirmi dörtlük bir bölgeye düşüş olursa birinci kademe orta şiddetli alım bölgesi diye not almışım ve zilimi koymuşum. Bu ne demek? Hani buraya gelirse az önce de söyledim, yine söyleyelim. Kendimi üzmeyecek küçük miktarlarda şirketi denemek için, yani bu grafiği denemek için bir alım yapmayı planlıyorum. Olur da hızlı bir şekilde sert düşüş olursa göstermiş olduğum şu doksan ve seksen beş bölgesi aralığında da ikinci kademe alım bölgesini yaparım. Bu benim için benim planım arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Her zaman da söylüyorum, tekrar ediyorum. Etmekte de fayda var. Birinci kademe ve ikinci kademe alım bölgelerimi sizlere gösterdim. İlk şirketimiz Microsoft, ikinci şirket, ikinci şirketimiz Google, üçüncü şirketimiz de insanların e, gerçekten sürekli olarak böyle sahibinden dolayı mı diyeyim, başka sebepten mi sevmediği Tesla, ki ben Tesla'yı gerçekten çok seviyorum. Yani benim ilk kale, ilk kademe alım bölgelerim aslında yani şuralarda görmüş olduğunuz yirmi iki elli dolar bölgeleriydi ve ben uzun süredir Tesla'yı elimde tutuyorum ve beğeniyorum. Farklı sektörlerde yatırım yapan bir şirket. Zaten yakından takip ediyorsunuz. En azından sahibini yakından takip ediyorsunuz. O yüzden ben Tesla'yı dediğim gibi beğeniyorum. Düştükçe benim alım yapacağım mega cap şirketlerden bir tanesi. Ha şunu söyleyelim. Buralarda pahalı mı? Evet pahalı. Lütfen buna dikkat edelim. Buralarda fiyat olarak pahalı. Ama ben öncesinde daha düşük seviyelerden aldığım için benim için sorun değil. Onu da söylemekte fayda var. Burada Tesla için kısa vadeli hemen bir destek bölgemize bakarsak iki yüz otuz beş dolar seviyesi bizim için ilk destek. Ara bir destek olan arkadaşlar iki yüz on üç bölgesi, iki yüz on iki dolar bölgesi, bakın birinci kademe orta şiddetli alım bölgesi demişim. Yine demin de söylediğimiz gibi şirketi, hisseyi sınamak için grafik üzerinde buradan küçük bir alım yapabilirim. Aynı zamanda ikinci kademe, yani oldu da daha sert endekslerde düşüşler meydana geldi ve hisse olduğu bölgeden yüzde otuz beşlik bir düşüş yaşadı. Ne yaparım? yüz altmış bir bölgesinde ben ikinci kademe bu sefer birinci kademeye göre daha yüksek bir para miktarıyla benim kendim dediğim gibi miktarıma göre alımı yaparım. Oldu da devam etti. Yani düzeltme devam etmeye başladı. Buradan arkadaşlar yüzde elli yedilik büyük bir düşüş demek. Ben üçüncü kademe bakın all in dediğim Tesla için ayırmış olduğum bütçemin tamamını yüz on iki dolar seviyelerinden kendim alım yaparım. Hani videonun en başında da sürekli söylüyorum bunu. Bakın bunlar benim kendi planlarım ve size bunları anlatmaya çalıştım. Seviyeleri de göstermeye çalıştım. Hani bizi izleyenler arasında kısa vade alsat yapan arkadaşlarımız olur ki onlara da her zaman ne diyoruz? Lütfen stoplu ilerlemeye dikkat edelim. Orta ve uzun vadede alsat yapan arkadaşlarımız için, uzun vadede tutmak isteyenler için de benim planım bu. Siz kendinizde bu anlattıklarım üzerinden ne yapabilirsiniz? Bir plan uygulayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hepinize bol kazançlar.